E, zeytinli ve biberiyeli tuzlu kekimiz, otlu rulo böreğimiz, domatesli galetimiz, simit ve ekmeğimiz bu tarafta. Zeytin çeşitlerimiz mor olma sebebi yaban mersini ile renklendirilmiş, tek fark o. Tadını almazsınız yaban mersini. Domates sos yöreye özgü, lutanista sos, bizim kendimizin hazırlamış olduğu ceviz, köz biber, biber salçalı ve çeşitli baharatlarla harmanladığımız bir sos. Kuru domates salatamız, gene içerisinde tulum peyniri ve kırmızı zeytin vardır. Lorlu e, biber kızartmamız, dört çeşit peynirle hazırlamış olduğumuz bir peynir sos ve altında zeytin ezmesiyle servis ediyoruz. Kinoa salatamız, yeşil salatamız ve zerdeçallı kabak salatamız. Bu, burası da peynir çeşitlerimiz ve şarküterimiz. Bunları zaten biliyorsunuz. Burası da tatlı tarafı. Reçellerimden bahsedeyim. Ham incir reçelimiz, yeşil biber reçeli, kumkuat reçeli narla pişirilmiş, akasya çiçeği reçeli, yöreye özgü Cabernet Sauvignon üzümünün şarapla pişmiş reçeli, gül reçeli, gene yöreye özgü bir bal, elma reçelimiz naneyle pişmiş, ebegümeci reçeli ve katır tırnağı çiçeği reçeli, brownie'miz ve San Sebastian cheesecake'imiz var, kuru ve yaş meyve çeşitlerimiz. Burada da filtre kahvemiz ve çayımız var. Bir de yumurta soracağım. Peynirli otlu omlet, sahanda yumurta. Ee, bir iki ürünüm var. Ekstraya giriyor menemen ve sucuklu yumurta.